Kütahya protokolü otuz Ağustos Zafer Bayramı resepsiyonunda buluştu. Büyük Zafer'in ve Kütahya'nın kurtuluşunun yüz birinci yılı nedeniyle polis evinde resepsiyon düzenlendi. Kütahya Valisi Musa Işın ve eşi Tuğba Işın tarafından düzenlenen resepsiyona AK Parti Kütahya Milletvekilleri, Belediye Başkanı Alim Işık ve Başkan Yardımcıları M H P İl Başkanı Selçuk Alıç ve İlçe Başkanı Ayhan Toy, C H P Kütahya İl Başkanı Zeliha Aksaz Şapmaz, Büyük Birlik Partisi Kütahya İl Başkanı Mustafa Gökdere ve yönetimi, askeri ve mülki erkan, şehit yakınları, muharip gaziler, basın mensupları, S T K'lar ve vatandaşlar ve çok sayıda davetli katıldı. Resepsiyonda Kütahya Valisi Musa Işın yaptığı konuşmada Zafer Haftası'nı kutluyoruz. Bir haftadır ilçelerimizde, hatta ülkemizde, ilimizde çeşitli kutlama etkinliklerini hep birlikte tertip ediyoruz. Bugün burada son noktayı koyuyoruz. Birçoğunuz yoruldunuz ama gördüğüm gerçekten şu oldu. Kütahya'da milli şuurun çok diri olduğunu gördüm ve bu beni çok mutlu etti. Dumlupınar'da, Zafertepe, Çalköy'de ve diğer savaş alanlarında gençliğin idealizmini, gayretini gördüğüm zaman çok mutlu oldum. Türk milletinin asaletini, yüceliğini korumak için gençlerimizi mutlaka milli şuurla, milli ve manevi değerlerimizle büyütmeliyiz. Ruhumuzu kaybedersek Türklüğümüzü de kaybederiz. Ruhumuzu diri tutmalıyız ve milli değerlerimize, manevi değerlerimize bağlı kalmalıyız. Kütahya'da bunu görmek ve beni çok mutlu etti. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Böyle bir ile vali olarak atanmak Allah'ın lütfudur bana. Hep beraber başarılı olacağız. Hiçbir kişi tek başına kurtarıcı değildir. Hep birlikte gayret edeceğiz. Siz varsanız ben başarılı olurum. İnşallah hep birlikte güzel hizmetler yapacağız dedim.